Selamun aleyküm. Kimler burada arkadaşlar? Merhaba. Sesim geliyordur inşallah. Görüntüde de bir sıkıntı yoktur. Vallahi kendi yüzümü göremiyorum ki siz benim yüzümü görün arkadaşlar. Yani bu hafta iki üç hafta inanılmaz garip geçti benim için. iki hafta, son iki hafta hele ki. Hele ki bu hafta yani inanılmaz. Biraz hastayım, gripim. Covid değilim. Boğazım ağrıyordu, burnum akıyordu. Şimdi Allah'tan boğaz ağrım geçti ama burun akıntısı hala devam ediyor. Ee, sıkıntım yok yani şu an <clears throat> iyi gibiyim. Ama Aşk yüz bir videosunun e, metnini yazdım normalde ama ilk ve sonun falan da bütün dizilerin böyle ayarladım şeylerini. Ama bir türlü sesim düzelmediği için ses böyle olunca video kaydetmek hem zor oluyor hem uğraştırıcı oluyor hem yorucu oluyor. Hem de video kötü oluyor ses kalitesi, sesim kötü olduğu için. O yüzden ben de metnini bugün bitirdim yazmayı. Güzel de bir metin olduğunu düşünüyorum. Uzun süre sonra bir dizi inceleme konseptinde bir video gelecek. Yani Aşk yüz birin ilk sezon incelemesini izleyenler varsa o tarzda bir kurgulu bir video gelecek. Metni okuduğum, seslendirdiğim bir video gelecek. Bunu uzun süredir yapmak istiyordum ama bir türlü kendimde o şeyi bulamıyordum. Aşk yüz bir ile birlikte dedim ki yani ya, o kadar emeği var sende bu dizinin. Kardeş yani bir yap falan oldum ben de yaptım yani. Metnini yazdım, seslendireceğim inşallah. Pazartesiye kadar dizi şeyi çıkartmak istiyorum çünkü şu geçen haftalarda bahsettiğim <laughs> teşekkürler. Ee, şu geçen haftalarda bahsettiğim iş olayı sonunda oldu. Türk Hava Yolları'na başvurmuştum. Ee, orada kargo bölümüne eleman arıyorlardı. Ee, geçen hafta yani aslında bu hafta yok geçen hafta Cuma günü iş görüşmesine gittim. Mülakata girdim. Mülakat olumlu sonuçlandı.
Perşembe günü de aradılar, evrak istediler. Evrakları da teslim ettim iki günde. Ee, pazartesi günü işbaşı yapacağım Türk Hava Yolları'nda. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bunu bildirmek istedim. Yani bu birazcık vardiyalı çalışma sistemi var Türk Hava Yolları'nda. Biraz tat kaçırıcı ama benim için aslında güzel bir şey. Çünkü ben gecesi gündüzü olmayan bir adamım. Vardiya sistemi bana yarayacak. Kanaldaki video sayısında bir tık azalma olabilir. Hoş geldin Efe. Ama kalitesi devam edecek. Aynı şekilde yaptığımız videolar devamı gelecek yani, merak etmeyin. Sadece bu ekstra benim kendi inisiyatifimle çok izlenmeyen ama benim yapmak için yaptığım bazı video serileri var. Yani mesela bugün Vikings videosu geldi mesela. Ben kendim istediğim için inceledim videoyu ama yani maksimum iki yüz izlenecek, yüz izlenecek falan. O tip videolar biraz azalacak muhtemelen. Into the Night incelemesi mesela yüz elli mi ne izlendi? Hastayım Alp ya. Vallahi çok hastayım. O yüzden sesim çıkmıyor yani. Şey yapamıyorum. <laughs> Aslında yayını da açmayacaktım ama pazartesi işbaşı olacağı için hani bir, bir konuşalım, bir muhabbet edelim. Hem de Aşk yüz bire videosunu hemen çıkartamayacağım için fikirlerimi merak eden arkadaşlar var. Çok fazla yorum geliyor. Instagram'dan da yazıyorlar bana. Yani biraz da Aşk yüz bir konuşalım istedim. Çünkü ikinci sezonu bir tek ben mi beğenmedim bilmiyorum ama hiç beğenmedim ikinci sezonu. Yani neden ya? Neden böyle bir şey yaptılar? Oy. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor Alp, Yusuf ve Efe? Ah. Biraz da erken açmamın sebebi de e, akşam Beşiktaş'ın maçı varmış. Onu bir izleyeceğiz abimle. Beşiktaş'ta değilim bu arada ama maç izlemek hoşuma gidiyor. Biraz dedim erken girelim o yüzden. Aslında daha da erken açacaktım ama bir türlü fırsat olmadı. Yani aslında zamanlar tutmadı. Yani yemek falan yedim az önce. İşte duştu, yemekti vesaireydi falan biraz şey oldu. Into the Night'ta Kıvanç Tatlıtuğ'u görmek sevindirdi. Beni de sevindirdi ama yani tüm sezon bekledim. Sonda bir sahne içinde yani niye getirdiniz ki adamı o kadar? Tabii şeyi var arkasında. Ee, neydi o? Bir Denizaltı Hikayesi diye bir proje çıkacak Kıvanç Tatlıtuğ'un. Oraya bağladılar onu da. İlginç bir şey gelecek oradan da. Senin neşini yerine getirmek lazım. Biraz daha uzun süre yayın olmasaydı eğer Allah'ın rızası için şu fakire bir yayın <laughs> lendirebilirdi.
Ya yayın yapmak çok istedim de bir türlü fırsat, işte o zaman ayırma. Hele ki bu bir buçuk hafta, iki haftalık süreç, mülakata git, gel, sabah kalk, Türk şeye git, havaalanına git, gel git, evrak topla, sağlık raporu al, yok onu yaptır, bunu yaptır falan. E bir de videolar da bu haftalarda diziler çok çıkıyor. Bütün, sürekli video sirkülasyonu var kanalda, fark etmişsinizdir. Refik Hoca'nın soyadı Özdemir'miş. Attılar lan adamı okuldan. Yazık oldu. Ya dizide bu arada tek beğendiğim sahneler Eda Kerem sahneleri oldu ya. Onun dışında bence bayağı bir çöplük yani ikinci sezon. Ben mi sadece far- şeyde bahsettim yani videoda bayağı uzun uzadıya bütün sorunlarımdan bahsettim ama bazı kısımlar gerçekten çok canımı sıktı ya. Hele ki replikler, karakterler arasındaki diyaloglar falan, yani ne izliyoruz biz abi dememe sebep olmadı desem yalan olur. Yani böyle şey oldum sürekli. Şimdi ne izliyoruz? Ha, şimdi kavga ediyorlar. Niye kavga ettiler? Mesela şey en basit öyle Kemal'le Burcu'nun kavgası dizinin en başında. Niye kavga ettiler? Sonra tam barışıyor gibi oldular. Bir daha bir kavga ettiler. Niye kavga ettiler? Yine anlamıyorsunuz. Sonra bir daha bir barışıyor gibi oluyorlar. Sonra bir daha kavga ediyorlar. Sonra böyle sürekli bu denklem devam ediyor. Barış, kavga, barış, kavga, barış, kavga falan. Tüm sezon bunun üzerine kurulmuş sanki yani. Bütün karakterlerde var. Mesela Işık'la Sinan geçtiğimiz sezon bıraktığımızda böyle bayağı Best Lover'larda dizi bir başladı. üç aydır Işık yok. Sinan'ın umurunda değil. Işık'ın da umurunda değil. Geliyorlar direkt kavga ediyorlar falan. Ne oluyor abi? Ne izliyoruz yani? Şeyi yakalamak istemişler. O ilk sezondaki o birbirleriyle sürekli didişen tayfayı tekrardan yakalamak istemişler. Çünkü ilk sezonunu işlediler ve güzelce bitirdiler. Ama böyle olmaması gerekiyor. İkinci sezona farklı bir şey bulmaları gerekiyordu. Evet ya, otuz dokuz teori videosu çektik. Beklentiler tavan yaptı ve balon çıktı yani. Tek tutturduğumuz şey dedenin öleceği oldu herhalde. Dede ölür dedim. Bir de fragman incelemesinde kesin ışık için yapıyorlar dedim. O ikisi tuttu. Geri kalan tüm teoriler patates oldu. Oğlum Uraz'ı getirmiş herifler, senarist yapmışlar falan yani. Ne oluyoruz ya? <laughs> Mert abi, Refik Hoca'nın Aşk yüz birde Kerem ve Eda sahnesi sadece bir bölüme kırmışlar. Ben de yeni sezonu sevmedim. Yeni sezon değil arkadaşlar, final sezonu bu arada. Ben yoğunluktan dolayı sadece ilk üç bölümünü izledim. Elite dört gibi garip geldi. Evet, spoiler da verdim abi sana. Mert abi üç kuruşlu Uras torbacı gibi olmamış. Ya bu arada üç kuruşla alakalı fragman incelemesinde bahsettim de Şey yani Uraz'ın böyle şey dizi böyle sanki sekizinci bölümde hadi arkadaşlar kapatıyoruz seti falan olacak, iptal edilecek gibi hissettirdi bana üç kuruş. Birinci ve ikinci sezon bu kadar bağımsız olunca kopmalarda boşa komplolarda boşa gitti ve bir sezona göre, birinci sezona göre kötü. Ya şey ben anlayamadım hani ilk sezondaki gelecek sahneleri baya üzerine düşünülmüş merak unsuru uyandıran şeylerdi. İşte mesela bu çiftlikteki adam işte, evet evet abi katılıyorum. Çiftlikteki adam nerede? Hapisteki kişi nerede? İşte e, bu bu- pilav yiyen vardı hatırlarsınız şeyde. Böyle paspal bir kıyafetle. Onlar falan nerede abi? Yani senaryoyu ben şöyle hissettim diziyi izlerken. Hani abi ikinci sezonu zorunluluktan çekiyoruz. Diziyi iptal etmemiz gerekiyor. Bize böyle söylediler. Ya bir şeyler çekelim de bitsin. Ne replik yazılabilmiş, ne senaryo yazılabilmiş, ne oyuncular içinden gelerek oynamış, ne oynayanlar içinden gelerek oynamış, ne yöneten içinden gelerek yönetmiş. Böyle kıytırık bir iş çıkmış ortaya sanki. Acaba hani biz, ben en azından kendi adıma incelemede de bunu çok net belirttim. İlk sezonu olan beklentim o kadar düşüktü ki çok beğendim. İkinci sezona o kadar büyük beklentiyle girdik. Hayal kırıklığı mı oldu acaba diye de düşünmeden edemedim yani. Dedenin ölmesine üzülürdüm aslında ama o kadar çok senaryo onun üzerine kurdular ki bak gelecek sahnelerini bile onun üzerine kurdular. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Gelecekte bir noktada Işık eve gelmemesinin sebebinin Sinan'ın Sinan'ın dedesinin ölümü olduğu, onun travmasını atlatamadığını söylüyor. Yani bu kadar merkeze koyulacak bir durum muydu emin değilim ben. Mert abi Last of Us dizisi fotoyu gördün mü? Birinci oyunun. Benim de ya ilk oyuna tekrardan bir giresim geldi. Bu arada fotoğraf da çok güzel duruyor. İnşallah güzel olur ya. Orada düğüne çağrılmış gelmemişler. Ha bir de düğüne çağırmışlar falan gelmemişler falan. Ya böyle ya o mektup kısmından bahsediyorsun değil mi? O düğüne çağrılmış gelmemiş kısmı. Işık neden Sinan'ın tablosuna bakıp ağlamış ki? Neticede yirmi yıldır evlilermiş. Evet evet onu ben de anlamadım. Yani genel olarak zaten ilk sezondaki o ağlamalar, sızlamalar, sürekli bir ajitasyonun bağlandığı nokta neresi? Sinan'ın dedesinin ölmesi.
Nasıl yani? Onlar karakterlerin büyüklükte. Evet öyleydi. Selam, hoş geldin Bağ. Üçüncü sezon gelse değer en az elli kere grubun kavga edip barışmasını izlerdik. İkinci sezon zaten full öyle geçti ya. Dediği harbiden aba... Yani dedesi her şeydi ona. Evet düğün... Bak onu kaçırmışım bile ben Taner. E hapiste olan kimmiş peki? Onu açıkladılar mı? O zaman orada işte paspal yemek yiyen, işte hapiste olan falan onlar kimdi acaba yani? Allah Allah. Evet Alp, biraz spoiler yedin gibi oldu ama ya kanka çok önemli değil zaten ya. Çok iyiydi çünkü. Kanunsuz Toprakları izlemiyorum. Yargı'yı bu arada çok beğendim. Yargı dizisini. Yargı avukatı Kerem de arkadaşlar hapiste sahnesi var. Hapiste e, şey okuyor. Mektup okuyor. Evet, hapiste mahkumdu yani birisi. Onu bayağı silip attılar yani. E çiftlikte çalışan bir yani çiftlikte çalışıyormuş gibi duran biri vardı. Müvekkilin hapishanesi. Ya biraz zorlama. <laughs> Ay evet olabilir. Görüşe mi gitti acaba? Ama niye mektubu başkası okusun ki o zaman? Ya bence orada yaz şey yapmak istememişler. Bu arada ben o mektup olayını orayı şey gibi anladım. Sizi çağırdım, gelmediniz de e, mektup olarak algılamamıştım ben orada. Hani düğün döneminde de sizin düğünüme çağırmıştım, gelmemiştiniz falan. Orayı hiç fark etmedim ben öyle bir şey olduğunu. Biraz da tabii so- sonlara doğru olduğu için o sahne ben diziye olan ilgimi iyice kaybetmeye başlamıştım. Yani yavaş yavaş böyle ilk bölümü açtım ve ben şeyde koptum diziyi izlerken. İlk bölüm açıldı ve işte şey sahneleri geldi ya, Eda ile şey Burcu ile Kemal arasındaki diyaloglar geçti ve bir anda kavga ettiler ya. Ben orada diziden kafa olarak koptum. Sonra arka arkaya böyle ta benim fragman çıktığında tahmin ettiğim şeyi sen diziye ilk akla gelen şey olarak koyarsan, bir de ışığın işte şey olması, ışık yüzünden bizimkilerin okula dönmesi. Bu kadar kolay da şey yaparsan sonuç bu oluyor. Beğenmiyorsun yani. Bilmiyorum, beğenen var mı bu arada ilk sezon, ikinci sezonu?
Bence sekiz bölüm daha olsa bu senaryo hiçbir türlü toplanmazdı Taner ya. Hiç toplanacak gibi yani ben her bölümü izlediğimde Allah'ım ne olur toplasınlar diye dua ettim ama şeyde sorun var yani temel yapı taşında sıkıntı var. Dizinin kurulduğu yerde sıkıntı var. Yani ikinci sezonun e, inşa edilirken ikinci sezon koyulan taşlarda sorun var. Alp ya. Keşke izleseydin Aşk yüz bir yani. Ne bileyim ben çıktığı gibi izledim ya. Ama çok bir spoiler vermedik ya. E, bir tek şeye söyledik. E, evlendiklerini Sinan'la evlendiklerini. Ya ben son bölümleri de çok beğenemedim. Çünkü yani genel itibariyle bu kadar beklemişiz ve arkası bu olmamalı ya. Yani benim tadımı asıl kaçıran şey oydu yani. Bu uzun süreler bekledik diziyi ve finalde evet arkadaşlar yani şeymiş. Sadece öyle toplanmak için toplanmışlar. Niye? Evet ya bu arada ben de Twitter'a girmedim diziyi izleyene kadar. Dövme muhabbetine kesin girecekler bence bu arada. İki, ama o kadar uzun süre yani tutar mı, tutacak mı onu görmemiz lazım. Öylesine yani he, toplanalım diye toplanmışlar falan yani. Niye? Hayır, toplanalım diye toplanacaklarsa eğer bunu yap yani bunu izlememize gerek yoktu zaten. Onu bağladıkları nokta işte e, Alp spoiler vereceğim şimdi. Kusura bakma ama e, şeyi kapa ben sana böyle yap- yapınca tekrar aç kulaklığını. Toplanalım ya o gelecek sahnelerin yazılmasının tek sebebi aslında Sinan'ın o senaryoyu yazıyor olması ve birine satıyor olması senaryoyu. Evet oyuncu bence oyuncu seçimleri gerçekten çok iyi olmuş ama işte izleyemiyoruz ki. Yani oyuncuları izleyemedik. Ya benim Serhat ben şöyle düşünüyorum. İlk sezon sıfır beklenti üst düzey performans. İkinci sezon yüksek beklenti vasat performans. Bence diziyi en iyi açıklayan şey bu. Spoiler verdim biraz ama Alp duymadı en azından. Öyle yani hani sırf onu yapabilmek için onu yapmak bana çok saçma geldi gelecekle alakalı kısımlarda. İşte yani dönüp dolaşıp geldiğim nokta şu oluyor ikinci sezonla alakalı olarak. Yapılmak için yapılmış ve yani bitse de gitse havasında çekilmiş bir sezon oldu.
Şeyde oynuyor Alp, Osman'ın yetişkinliğini oynayan abi. Ee, Behzat Ç'deki o şişman var ya, en sonunda menajerimi arada da oynadı. Ya bir de o Osman mevzusunu bana yani kızın ismi neydi? Elif. Elif hikayesi çok zorlama geldi bana ya. Yani ne alaka ki Elif? Niye girdi o? Yani ben aslında ikinci sezonun temel yapı taşının Elif olacağını düşünüyordum. Bu kadar üzerine düşünüldü çünkü. Bu kadar hani yeni karakter ekliyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Elif'in tek amacı Osman gay değil arkadaşlar. Haberiniz olsun oldu. Yani sanki şey yapmışlar böyle hani. Arkadaşlar oturup düşünmemiz lazım şu anda bunu. Osman'a herkes gay diyor. Bunu nasıl çözeriz? Hemen karakter yazıyoruz, sevgili yapıyoruz. Bak, bravo. Teşekkürler. Yo, fındık unutmuş fındığı. Bir noktada da fındık. Ercan Kesal konuk oyuncu. Aras Bulut üç kuruş mu? Ercan Kesal kadroya katılmış. Osman e, Meriç Acemi bence yani yani bunu söylemek istemiyorum ama siyasi boyutu var bence dizinin bitirilmesinin arkasındaki. Ben öyle düşünüyorum en azından. Ve bu hani siyasi boyut bence senaryoya da yansımış ki hani plan normalde bunu daha önce söylemiştim. üç sezon olarak planlanmış dizi ve muhtemelen bu gelecek kısımları ona göre planlanacaktı ve ilk ikinci sezonda bir kısmını daha görecektik karakterlerini. Sonra üçüncü kısımda bir kısmını daha görecektik karakterlerin gibi düşünüyordum ben. Ama burada senaryoyu biraz hızlı toparlayalım derken bazı yapılmak istenen şeyler atlanmış, es geçilmiş gibi geldi bana. Keşke yani sallıyorum sekiz bölüm değil de on bölüm olarak çekselerdi de yapmak istedikleri şeyleri yapsalardı. Benim tek üzüldüğüm nokta burası. Yani aslında ilk sezon iyi bir potansiyeli vardı. Yani şeylere falan girmeseler olurlarmış yani. İlk bölümlerdeki şu Elif'in hikayesi işte ne bileyim Osman'ın aşk böceği tavırları yok. Eda Kerem kavgaları, Sinan Işık kavgaları, işte Burcu Kemal kavgaları buralara gireceklerine daha rafine bir sezon çıkartabilirlermiş. Hani yap, kafasında yapmak istedikleri birazcık daha sıkıştırıp bu sezonda işleyebilirdi yine bence. En azından en azından hani bunu yapsalardı ben yine okey olurdum. Ha yani kafasındakini yapmaya çalışmış ama süre yetmemiş falan olurdum. Burada böyle şey olmuş. Hadi bitiriyoruz arkadaşlar. Seti toplayalım. Ya abi bir dur bir, bir sahne çekeceğiz. Tamam bir sahne daha çekiyoruz falan. Hadi arkadaşlar toplanıyoruz, kapatıyoruz seti falan. Yani ne gerek var abi bunlara? E, çekmeseydiniz o zaman, deseydiniz ki ilk sezondan sonra gelmiyor ikinci sezon deseydiniz falan.
Ya, sorun zaten fragman incelememi izleyenler orada ben bunu çok net söylemiştim. Beklentileri düşürelim. İkinci sezon çok iyi olmayacak demiştim. Fragmandan ben bunu algılamıştım çünkü fragman çok kötüydü bir kere. Fragmanda gösterdikleri şeyler ve senaryo namına bir şey göstermiyordu bize. E, gelecekle alakalı da bütün senaryoyu çöpe atınca elimizde gençlik lise gençlik dizisinden başka hiçbir şey kalmıyor. Onu da iyi işleyemedikleri zaman da dizi böyle saçma salak bir noktaya gidiyor. Tuncay geliyor bu arada Alp. Bir bölümde var Tuncay'ın hikayesi. Çok ufak bir sahne geliyor. Görürsün zaten onu. Benim anlayamadığım bir diğer nokta da şurası oldu. Bilmiyorum siz izlerken fark ettiniz mi? Şeyle alakalı kısmı. Aa. Ya şey, Sinan şey arasındaki kavga. Yani Sinan'a dedesinin öl öldüğünü söylemediği için Işık trip atıyor. Nasıl yani? Aa, yani adamın dedesi ölmüş, sokaklarda kalıyor ve trip atıyor sevgilisi. Ya sevgilim, bebeğim, hani iyi misin? Bir şeyin var mı? Bir şeye ihtiyacın var mı falan. Yok yani bana söylemedi. Ne yapıyorsun lan? Ya bu benzememe muhabbeti Yusuf bana çok saçma geliyor. Yani karakterleri Geralt'ta da aynısını yaptılar Witcher'daki. O yüzden birazcık daha tutucu olmak lazım bu konuda diye düşünüyorum ben. Biraz da bekleyip izleyip ondan sonra konuşmak lazım. Burcu Kemal kavgalarına anlam veremedim. Sinan'ın gerçekleri söylememesi de ailesi hakkında. Eda Kerem'in ayrılması da gerçek. Eda Kerem ayrıldı zaten büyük fiyasko bence. Yani yirmi yıllık geçmiş üzerinden bu hikayenin ve yirmi yıldır hiç görüşmüyorlar. Kavga sebepleri sen ve senin babanın parası var. Ya insanın babasının parası var diye ayrılınır mı ya? Senle biz eşit şartlarda değiliz. Senin babanın parası var. O yüzden senden ayrılıyorum. Bravo amına koyayım. Mükemmel senaryo yazımı. Gerçekten perfecto. Biri diğerinden yok. Sen biz gerçek miyiz emin değilim ayrılalım. Biri diyor ki senin babanın parası var ayrılalım. Öbürü diyor ki sen bana dedenin öldüğünü söylemedin kavga edelim falan. Ya eften püften sebeplerden o kadar çok böyle senaryo zorlanıyor ki gerçekten çok sinirlendim bölümleri izlerken. Bilmiyorum bir tek ben mi sinirlendim yani dizi izlerken.
Yani bir tek şeyler hoşuma gitti. Eda ile Kerem'in o geziye gittikleri kısımlar falan filan, o kısımlar güzeldi. E mekanlar mekanlar güzeldi. E abi şey Taner, ben şey de anlayamadım ya. Finalde her boku getirdiniz. E, e, bir bütçe daha ayırıp niye kızı da getirmediniz ki Elif'i de? Elif de geleydi. Onun başı kel mi yani? O kadar izledik bir sezon boyunca kızı. Niye gelmedi o? Telefonla arıyorlar bir de final. Bu arada finalin o kısmını çok beğendim yani. Ee, o finaldeki o kısmı. Masaya oturdukları sahneyi beğendim sadece. Geçmiş halleri oturuyor ya masaya. Çok güzel olmuş. Onun dışında bence of, niye böyle oldu ya? Neden böyle oldu ki? Neden böyle yaptılar yani? Tadımızı tuzumuzu kaçırdılar yani. Ah. Evet arkadaşlar. Evet, birbir, birbirimizi aşağı çekiyoruz değil Serhat ayrılık sebepleri. Senin babanın parası var. O yüzden biz eşit şartlarda değiliz. Eda'nın ayrılık sebebi. Onun dışında bu sınav olayı bence zaten aşırı saçmaydı. Yani çocuk hiç sıfır çalışıyordu. O zaman herkes üç ay çalışarak dünya birincisi, yüzüncüsüne olabilir yani. Okey. Bu mu yani? Millet yıllardır çalışıyor. Onlar salak. Alp, ben de kapatacağım zaten yayını. Ufaktan kaçacağız. Ee, Alp'in tadı kaçtı. Aşk yüz bir konuşuyoruz diye. Bir dahaki yayını artık Aşk yüz bir izleyip gelirsin İnşallah Alp. Evet, biz de ufaktan yayını kapatalım. Ben çünkü boğazım hafiften ağrımaya başladı. Hem ufak bir bilgilendirme yapmak istedim sizlere, hem de üzerine biraz konuşalım istedim dizinin. Video gelene kadar. Video gelecek yakın zamanda. Ah. Ah, beni izlediğiniz için, yayına katıldığınız ve katkı verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki yayına kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. E böyle biraz şey oldu ama seri bitirdik gibi oldu ama.